Ne diyorsun abi? Babam annemi sakinleştirir mi sence?
Bence halleder. Annemi çok iyi tanıyor sonuçta. Aa. Yasemin değil mi?
Hı, evet o.
Yasemin. Yasemin.
Selam Yasemin.
Selam Pınar.
Nereye gidiyorsun?
Hastaneye gidiyorum ya. Geç kaldım zaten.
İyi, ben de hastaneye gideceğim. Bir üstümü değiştireyim beklersen. Araba hemen arka sokakta.
Ya Burak, ben yalnız kalsam daha iyi olacak sanırım. Hastanede görüşeceğiz nasıl olsa.
İyi tamam. Sen nasıl istersen.
Görüşürüz Pınar'cığım.
Görüşürüz.
Morali bir bozuk gibiydi ama bir şey mi oldu acaba?
Nasıl olsa öğrenirsin abi. Annem biraz sakinlemiştir umarım. Bizi yine barut fıçısı gibi karşılamasa ya.
Vallahi annem bu hiç belli olmaz. Hadi gel.
Dün de ne güzel muhabbet oldu değil mi?
Ne muhabbeti?
Kafeye diyorum işte. Sen, ben, Umut, Kerem.
Sen hastalara bakarken bunları düşündün herhalde.
Hı. Yani 40 yılın başı bir sosyalleşince tabii tadı damağımda kalıyor.
Evet, güzel oldu tabii. Yani başka şeylerden konuşmak bana da iyi geldi.
Hı. Yani sadece başka konuları konuşmak iyi geldi öyle mi?
Nasıl yani?
Yani diyorum sadece konular mı iyiydi yoksa konuyu konuşan kişiler de mi iyiydi? Doktor Umut gibi mesela.
Zuhal.
Ya ne dedim sanki hemen Zuhal diyorsun bana.
Hadi biz işimize bakalım.
Ama bak şuraya yazıyorum. Bence Doktor Umut senden çok hoşlandı.
Of Zuhal saçmalama ya. Gerçekten saçmalıyorsun. Hadi bilgisayardaki işleri yap sen.
İyi tamam yapacağım.
Bence şekerim düşüyor. <laughs> Yılacak gibi oluyorum yaşlı gibi.
Ben buradan şey güzel.
İşte inanılmazdı gerçekten. İşte sen burada kaçacaksın.
Yeni mi ya? Var mı şeker hastalığı falan?
Selam.
Selam Kerem, gel.
Yok ya. Hiç oturmayayım.
Nasılsınız Kerem Hocam?
İyiyim Ezgi. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Hadi gidelim, hoca bekliyor.
Görüşürüz Ezgi.
Görüşürüz Umut Hocam.
İyi mesailer Ezgi.
Teşekkürler hocam. Uyuz.
Ah.
Yasemin, nasılsın, iyi misin?
İyiyim ya, geç kaldım Ezgi.
Sorun değil, biz hallettik.
Sağ ol, teşekkür ederim.
E hadi çıkalım o zaman.
Çıkalım.
Hadi gel.